Merhabalar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Herkese saygılar, sevgiler gönderiyorum. Evet, bu videomda kızlar, ben şöyle bir paspas ördüm, size göstereyim. Şöyle kamerayı düzeltelim. Evet, şöyle bayağı güzel, büyük arkadaşlar. 1,5 metre uzunluğunda, 60, 60, 65, 70, yani o civarda eni de böyle bayağı bir büyük, çok harika bir paspas oldu. Likralı penyelerden böyle şöyle göstereyim. Evet. Şöyle gösterebilirsem. Bayağı büyük, çok güzel oldu. Bunu mutfakta kullanacağım böyle. Renkli yaptım. Koyu renkler yaptım. Likralı böyle esnek penyelerden yaptım. Şöyle çok güzel. Şimdi ben bunu size göstermek istiyorum. Böyle bir tişörtüm var elimde. Böyle bir tişörtüm var. Nasıl kestiğimi göstermek istiyorum. Şimdi bu ilk kenarını çıkartıyorum. İlk kenarını çıkartıyorum. Gayet ince kesmek gerekiyor. Çok kalın güzel olmuyor. Denedim ben. Hani yerde kayıyor mesela. Daha önceki yaptığım paspasta altına böyle bir tane kaydırma serdim. Kaymasın diye. Hani zemininiz çok kaygan olursa altına halı kaydırmaz mutlaka bir parça atın. En kenarını çıkartıyoruz. Şöyle. Dikişli yerini çıkartıyoruz tişörtümüzün. Bu da böyle esnek, çok güzel. İster böyle kesebilirsiniz. Böyle düzeltip ben nasıl kestiğimi anlatayım isterseniz. Böyle tutup yani dönerek kestim. Şöyle bu yan kısmını açtım. Tişörtümüzün şöyle tutayım daha iyi görünecek kamerada. Şöyle yan kısmını açtım. Evet. Şu dikiş kısmından, yan kısmından şöyle açtım. Daha çok ben böyle kesmeyi tercih ediyorum.
Tamamen böyle yan kısmından açtım. Şöyle tişörtümüzü şu omuzunu da keselim. Bu paspasımda uç kısmına püsküller yapmadım. Biraz sonra size göstereceğim nasıl yaptığımı. Şimdi yan kısmından tamamen açtık tişörtümüzü. Bu da çok sevdiğim bir tişörtümdü. Böyle tamamen açtım. Daha sonra böyle tutup göz kararı. İnce olursa güzel oluyor. Kalın olursa çok güzel olmuyor. Ne kadar diyelim? 1 santim. 1 santim şöyle. Makasım da mutfak makası arkadaşlar. Çok güzel kestiği için bununla kesiyorum. Böyle çok da hani santimi santimine şey olacak diye bir şey de yok arkadaşlar. Düzgün kesebildiğiniz kadar düzgün kesin. Şu kenarda da kalmış biraz dikiş yeri. Evet, şimdi devam ediyoruz böyle. Bu paspasımı da oval yaptım. Oval çok güzel oluyor. Evet, böyle bir tişörtüm daha var. Bu da kızımın tişörtüydü. Bu da benim tişörtümdü böyle. Aynı cins böyle likralı böyle esnek tişörtler. Böyle elimde böyle ipler var arkadaşlar. Yaptım. Bunları hazırladım. Bunları yine aynı oval de yapabilirim. Yuvarlak da yapabilirim. Ben şimdi size isterseniz göstereyim. Şöyle arkadaşlar, şöyle yapıyorum. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz.
Şimdi bu köşelerde istediğiniz bir zinciri çekiyorsunuz. Ne kadar istiyorsanız yani ölçün. Nerede kullanacaksanız. Bu zincirin etrafını dönüyorsunuz. Yani doldurarak dönüyorsunuz arkadaşlar. Kızlar. Yalnız şey de çok güzel oldu. <laughs> Yani tişörtten o kadar güzel oldu ki yumuşacık. Böyle doldurarak örüyoruz. Bu kalsın böyle. Şimdi evet, anlatacağım şimdi kızlar. Şimdi hani dönüyoruz böyle oval hani yapıyoruz. Bu köşelere geldiğimizde arttırma işlemi yapıyoruz dolgularımızda. Arttırma işlemi yapıyoruz ve sürekli aynı yerden arttırırsanız orada bir iz oluşuyor böyle. Hani iki yerden aynı yer arttırdığınız zaman iz oluşuyor. Ben o iz olmuşunu sevmediğim için böyle mesela ilk başlarda buralardan böyle arttırdım. Mesela ortadan arttırdım veya önceki arttırdığım yerlerin yanından arttırdım böyle, hani aynı yere batıyoruz. Yani hep sık iğne bu. Sık iğne tekniğiyle zincir çekmeden sürekli batarak yaptım. Rengarenk yaptım. Hepsi esnek penyelerden. Böyle dediğim gibi püf noktası o. Yani burada çizgi gibi iz olmasını istemiyorsanız değişik değişik yerlerden arttıracaksınız. Aynı dolguya burası kasmaması için bu kenar kısmı şöyle oval kısmı kasmaması için arttıracaksınız. Güzel dursun diye arttırmak gerekiyor. Aynı yere batarsanız dediğim gibi orada iz oluşuyor. Şimdi benim size göstermek istediğim, şöyle bir daha göstereyim. Şöyle bakın, şöyle çok güzel oldu. Harika oldu. Bunun altına kaydırma sereceğim. Daha biraz kaymasın diye garantiye almak lazım. Arkadaşlar öyle. Kızlar çok hoşuma gitti. Siz de yapın. Harika oldu. Dolapta ne varsa indirin arkadaşlar. <laughs> Sıkıldığınız kıyafetlerinizi, bazen çamaşır suyu yapıyoruz. Bazen böyle deliniyor penyeler hani şeyden dolayı, pantolon falan giyince böyle hani öyle. Şimdi ben size bu kenarını göstereceğim. Böyle en son bittikten sonra biraz daha şöyle yapayım. En son bittikten sonra böyle şöyle olsun istedim kenarı. Bakın. Şöyle gösterebiliyor muyum? Kenarı böyle. Şimdi 2, 3 dolgu yani sık iğne yaptım. Üçüncü dolgu sık iğnede 3 tane zincir çektim. Aynı böyle doldurduğum, battığım yere battım dolgunun. Aynı yere battım. Öyle bir çiçek oluşuyor. Bir şöyle 2 3 defa battım. Sık iğne yaptım. Şimdi 1 2 3. Yine aynı yere 1 2 3. Bilmiyorum nasıl görünüyor oradan. 1 2 3 zincir. Yine aynı o battığım dolgunun dibine battım. Böyle şeyler yaptım kenarına. Böyle çiçek gibi. Böyle yaptım kızlar. Dediğim gibi oval çok kullanışlı oluyor. Örmesi çok zevkli oluyor, güzel oluyor. Kullanacağınız yere göre ölçebilirsiniz. Ölçüp öyle yapabilirsiniz. İpinize göre, kumaştan hazırladığınız böyle iplere göre ölçüp yapabilirsiniz. Böyle. Başka ne anlatayım işte kızlar. Dediğim gibi böyle ben bu şeyleri böyle yumak yaptım. Bunları da öreceğim. Bunları da keseceğim. Bu elimdeki kumaşları da kesip böyle öreceğim. Yine şöyle elimde bir bluz var. Yine giymediğim, bunu keseceğim. Yani bunlarla uyacağını düşündüm. Böyle pembeli, morlu, mavili gibi. Şöyle. Yine biraz daha göstereyim. Hiçbir zorluğu yok kızlar. Başka teknikleri de var kesmenin ama benim şu an böyle müsait olmadığı için masam hani böyle böyle kesiyorum arkadaşlar. Göz kararı. Yani düzgün bir yere koyarsanız, şu an ben burada daha iyi gösteremediğim için göz kararı 1 santim. Kumaşınızın inceliğine, kalınlığına göre siz kendiniz onu ayarlarsınız. Bu benim çok bayağı ince güzel bir tişört. Tişört, pijama, gecelik, daha başka ne sayayım yani işte bluz falan öyle onları değerlendirin. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir.
Baya baya güzel, baya baya yumuşak. Yıllarca eskimeyen paspas elde ediyorsunuz. Ben şöyle çevireyim. Ben bunu hep bütün kenarını bitirmiştim zaten. Çok az bir yerini bıraktım yani. Size göstermek için şurayı çok az bir yerini bıraktım hani. Tamamlayacağım. Şurada çok az bir yer kaldı. Tamamladım ben zaten, bitirdim. Böyle burayı size göstermek için orayı beklettim. Anlatmak için size. Çok harika oldu. Size tavsiye ediyorum. Şöyle uç kısmını göstereyim. Size de tavsiye ediyorum. Çok güzel oldu. Yıka yıka eskimez. Bayağı uzun ömürlü. Allah ömür verirse ki kullanmak için bayağı uzun ömürlü bir paspasımız oldu. Siz de değerlendirin. Evet kızlar. Böyle. Sizinle ufak tefek yaptığım şeyleri paylaşıyorum. Bir fikir olsun diye. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı beklerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.